Evet, tam da pankek yapma havasındayım. Güzel kokular geliyor. Buraya biraz renk katsam olur mu? Aa, şimdi çok şirin oldu. Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun? Ketçapla pankekin ne alakası var? Şimdi her yer ketçap oldu. Bu senin hatan. İkimizin de her yeri battı. Seninle bir daha asla konuşmayacağım. Kızlar. Hey, şunu hemen kesin. Mutfağımın haline bakın. Ben yapmadım, o yaptı. Size iyi anlaşmayı nasıl öğreteceğimi biliyorum. Pankek sanatı meydan okuması. Hadi yapalım. Hazır mısınız? Bu yüzü tanıyorsunuz. Kevin mi? Onun kendisi bir sanat eseri. Nasıl gidiyor? Bunu senin için aldım. Ah, gençlik aşkı. Hayal de mi kurmayalım? Onun gülümsemesini uykumda bile çizerim. Ama pankekle nasıl olacak? Her şey ressama bağlı, öyle değil mi? Ay, bir kalp. Sonraki renge geçelim. Ama hangisi daha lezzetli görünecek? Neredeyse bitti. Bu bol bol aşkla yapıldı. Sonucu görmek için sabırsızlanıyorum. Hadi çevirelim. Ve çevir. Sevimli. Kızlar, ikisi de güzel görünüyor. Kalbinizden koptukları belli. Ama sadece birini seçebilirim. Ya da bu seferlik ikisini de seçebilirim. O çocuk gerçekten sevimli, öyle değil mi? Sırada ne mi var? Temel şekillere geri dönüyoruz. Aa, şekiller mi? Ne yapacağımı biliyorum. Şu özgüvene bak. İzle de öğren. Bu bana başka bir fikir verdi. Bunu kesinlikle yapabilirim. Gördün mü? Aynısı oldu. Sanki... Neden benimki onunkine benzemiyor? Naomi ne yapacağını nereden biliyor? Şu an pes edemem. Devam etmeliyim. Aa, etkileyici. Çevirmeden anlamak zor. Ama burada sabretmek çok önemli. Onunki benimkinden çok daha iyi oldu.
O kadar emin olma. Ama Naomi'ninki gerçekten iyi görünüyor. Bu yüzden kazanan o oluyor. Sırada ne var anne? Ne diyorsunuz? Herhalde o kadar zor değildir. Doğru renk kahverengi. Başladı. Nasıl cupcake çizeceğini herkes bilir, öyle değil mi? Bunlar başka bir şeye benzedi. Bak ikimiz de kaka emojisi yaptık. Ne şirin değil mi? Güzel görünüyorlar. Gözleri de bebek mavisi yaparsam... Gövdesini doldurmam lazım. Ortaya çıkmaya başladı. Ama kızlar bu cupcake'e pek benzemiyor. Sanat yorumlamak demektir. Şunları çevirelim. Hop, başardık. İkisi de şahane oldu. Ah, bilemiyorum. Sanırım ikiniz de şeyi kaybettiniz. Kazanan yok mu? Hey, bir gelsene. Evet. Hadi buradan çıkalım. Pekala hanımlar, parti ikramlarınız geldi. Bunlar yiyeceğe benzemiyor. Keyfiniz bilir. Hey memur bey, bir atıştırmalığa ne dersiniz? Aa, hayır hayır, <laughs> böyle iyiyim. Selam arkadaşlar, atıştırmak ister misiniz? Hayır mı? Bir daha düşündüm de. En azından birinden kurtulduk. Bunu bölüşmek ister misin? İşte oldu. Hiç de fena değil. Özellikle de şekli böyle olan bir şey için. Kızlar hazır mısınız? Tek boynuzlu at yapma vakti geldi. Elinizden geleni yapın. Önce boynuzunu mu yapsam? Sanırım ben doğaçlama yapacağım. Elim becerikliyse nasıl bir sorun çıkabilir ki? Ah, başlasam iyi olacak.
Hangisinin daha iyi olduğunu anlamak için henüz çok erken. Ama burada iki farklı yaklaşım var. İki şekilde de kesinlikle büyüleyici bir şeyler oluyor. Tamam, şimdi ortaya çıkmaya başladı. Ne olduklarını anlayabilir misin? Ah, hala uğraşıyorlar. Biraz renkle kendine gelir. Şu şahane renklere bir bak. Evet, bayağı iyi görünüyor. Gerçi benimki daha iyi. Kesinlikle farklı. Şimdi son dolguyu yapıyorum. Evet, neredeyse bitti. Ama hala yapabileceğim bir şey var. Bir dakika, onun kazanmasına izin veremem. İşte. Hey, ne yapıyorsun? Tüh, elim kaydı. Hey, bir koku alıyor musun? Pankekim, o tamamen yandı. Olamaz, tamamen mahvoldu. <coughs> Kesin şunu. Kendimi biraz kötü hissettim. Benimkini çevirsem iyi olacak. Hey, hala güzel görünüyor. Burada kazanan kesinlikle Stacy. Ne dersin anne? Ha, bu berbat. Bu durumda kazanan Stacy oluyor. En azından denedin Naomi. En sevdiğin kahvaltılık yiyeceğe sanatsal dokunuşlar yapmak ister miydin? Neden arkadaşlarınla kendi pankek meydan okumanı yapmıyorsun? Bu videoyu paylaşarak onları da ikna et. Bunları seyrettin mi? Kanalımıza abone ol ki hiçbir şey kaçırma.